Hükmedilmek için yaratıldınız. En sonunda herkes kendi başına.
Ne yapıyoruz?
Hazırlanıyoruz. Bir ideal vardı. Bir takım özel insanı bir araya getirmek. Ve onlara ihtiyacımız olunca bize imkansız olan savaşları yapsınlar diye. Baylar, peki ne yapacaksınız?
Alınma ama pek geçimli biri değilimdir.
Zırh giymiş koca adam. Kaldır şunu. Nesin sen?
Dahi, milyarder, playboy, hayırsever.
2012'de.
Dünyayı koruyamasak da emin ol intikamını alırız.
Yenilmezler.
Doktor Banner, eserinizin bir eşi yok. Zıvanadan çıkıp devasa, vahşi, yeşil bir canavara dönmenize hayranım.
Eksik olma.
Yakında sinemalarda.